Dünyanın önde gelen ateşli silah üreticilerinden Kalashnikov, özel operasyon ihtiyaçlarına cevap vermek için yeni bir makineli tüfek geliştirdi. Güçlü mühimmatı, modüler yapısı ve kullanıcı dostu tasarımı ile öne çıkan tüfek, özellikle şehir içi operasyonlar ve özel harekat birimleri için bir seçenek sunuyor. Abu Dabi'de düzenlenecek olan IDEX 2025 fuarında Kalashnikov, yeni 7,62 mm'lik şerit beslemeli hafif makineli tüfeği RP-7'yi ilk kez tanıtacak. Düşman personeli, hafif zırhlı araçlar ve zırhsız hedeflere karşı etkili ateş gücü sağlamak üzere tasarlanan bu silah, Kalashnikov'un destek silahları alanındaki devam eden çalışmalarının bir parçası. RP-7, düşman personeli, hafif zırhlı araçlar ve zırhsız hedeflere karşı etkili bir çözüm sunmayı hedefliyor. Bu model, hem standart çelik çekirdekli fişekleri hem de izli mermileri ateşleyebiliyor. Tüfek, optik ve gece görüş dürbünleri, hedef belirleyiciler, fenerler ve diğer aksesuarlar gibi çeşitli ekipmanların eklenmesine olanak tanıyan modüler bir yapıya sahip. Bu özellik, silahın operasyonel ihtiyaçlara uyum sağlama konusunda son derece esnek olmasını sağlıyor. RPL-7'nin en dikkat çeken özelliklerinden biri, hem sağ hem de sol elini kullanan operatörler için tasarlanmış olması. İki elle kullanım özelliği, silahın çatışma durumlarında daha etkili bir şekilde kullanılmasını kolaylaştırıyor. Silah, düşük sesle atış imkanı sunan bir susturucu, sökülebilir bir bipod, ön tutma kolu, mühimmat şeritleri ve fişek kutuları gibi temel bileşenlerle birlikte geliyor. Ayrıca taşıma kolaylığı sağlamak için bir taşıma kayışı da pakete dahil ediliyor. Etkili menzili 800 metreye olan tüfek, aksesuar olmadan 5,5 kilogram ağırlığında bulunuyor. RPL-7, hafifliği ve manevra kabiliyetiyle öne çıkıyor. Destek operasyonlarında sürekli ateş gücü sağlayabilen bu silah, özellikle farklı arazi ve çatışma koşullarında güvenilir bir çözüm sunmayı hedefliyor. Silahın modüler yapısı, operatörlerin ihtiyaçlarına göre özelleştirilmesine olanak tanıyor. Örneğin, gece operasyonlarında gece görüş dürbünü veya hedef belirleme cihazları eklenebiliyor. RPL-7'nin Kalashnikov'un envanterine eklenmesi, şirketin modern silahlı kuvvetlerin değişen ihtiyaçlarını karşılama yönündeki çabalarını yansıtıyor. Bu silah, hareketliliğin ve hızlı tepkinin hayati önem taşıdığı günümüz savaş ortamlarına uyum sağlamak üzere tasarlandı. Gelişmiş özelleştirme yetenekleri ve hafif tasarımı sayesinde RPL-7, özellikle destek operasyonlarında değerli bir varlık olarak öne çıkıyor.